Şimdi ise efendim pekmezli susamlı bir ekmek yapacağız. Ekmeğin her türlüsünü yaptık. Yaklaşık bir 4-5 aydan beri ekranda olunca biz her gün ekmek yaptık. Nohutlu da yaptık, çörek otlu da yaptık, susamlı da yaptık. Her türlü ekmek yaptık. Bakalım bunu beğenecekler mi bugün? 1 kilo un, 2 yemek kaşığı pekmez, 1 paket kuru maya, 2 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt. Üzeri için efendim 3 yemek kaşığı susam, yarım çay bardağı su, 1 yemek kaşığı pekmez, 1 çay kaşığı da un kullanacağız. Şimdi efendim ilk etapta ben bir el yıkayayım. Çünkü biliyorsunuz el yıkamadan olmaz.
Şimdi patates için tereyağı var mı?
Eklerim ben sana. Şimdi Nermin bitirsin, sonra senin malzemeleri verince ekleriz.
Tamam. Evet, ilk etapta sütümüz ılık olacak. Suyumuz ılık olacak. Şöyle. O çay bardağındaki.
O benim, o senin değil.
Heh, bu benim değil çünkü.
<laughs> Benim senin neyse değil mi?
Bu benim değil çünkü. Evet. Üzerine instant yani kuru mayayı ekledim. Bir çatal alacağım buradan. Şöyle bir karıştırıyorum. Bunların güzelce aktifleşmesi için bir miktarda şeker ilavesi yapabilirsiniz ama bugünkü bizim tarifte pekmez var. O yüzden şekeri ilave etmedik. Onu da gezdirdim.
Hı.
Pekmezi de koyduk. Bunlar üzeri için.
Ver bana. Evet.
Şöyle.
Tuz da koymadık bak bugünkü ekmeğimize Nermin.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tuzu da alayım.
Yok, vermeyeceğim.
Koymayacağım mı? Tamam.
Vermeyeceğim. Tatlı bir ekmek yapalım.
Bir tık aslında bir tutam atılabilir.
Atmak ister misin?
Güzel olur bir fiske.
Şey tadını öne çıkarsın diye değil mi?
Heh, aynen, ben tuzu böyle en azından tatlılarda bile koyarız.
Yani hiç de bir şey kaçmıyor Nermin.
Evet, kaçmaz.
Kaçmıyor vallahi.
Kaçmaz. Heh, atıver öyle.
Hadi sana gel. Eser miktarda vereyim sana.
Heh, tamam.
Şu kadarcık yeter.
Bir çimdik, bir çimdik derler ya.
Evet.
O bir çimdiğin, bir fiskenin bir tutamı yoktur yani. Artık parmağınızın ucuna ne kadar gelirse efendim. Evet efendim, güzel ele yapışan bir hamur. Şöyle göstereyim bakın. Hafif hafif unumuzu ilave ediyoruz. Bu çok önemli. Gül, sen bilirsin hamur işlerini.
Evet.
Ekmek yapmışsındır sen de pandemide.
Yapıyorum tabii ki.
Ne ekmekleri?
Karadeniz. Bizim böyle biraz daha şeydir, kıvamı yoğun değildir.
Oo. Hı.
Biraz daha sulu bir ekmek.
Hı. Hı hı.
Yani hamuru öyle diyeyim.
Nasıl yapılıyor? Hı.
Eskiden
Hı.
yaparmış babaannelerimiz.
Ay kurban olurum, evet.
Evet.
Nermin, 60 bölümde, bugün 60.
Ama hı. Hı.
bölümümüz, 60 bölümde herhalde bir 50-55 tane yapmışızdır çeşit.
Hı. Yaptık. Bol bol yaptık.
Vallahi.
Maşallah.
Her çeşit. Her çeşitten.
Evet efendim, ekmeğimizin hamuru hazır. Ben ellerimi bir yıkıyorum hemen. Serpil de onu kaldırsın.
Onu bunu alayım. Haydi bismillah. Gene yumuşacık bir.
Kabarmış mayalı hamurumuzu alalım.
Oh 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 maşallah.
Dur geldim. Dur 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 geldim.
Bunu buradan hemen buraya kapatalım. <laughs> Ziyan etmiyoruz efendim. Şöyle bakın ne yapıyoruz? Sadece şu şekilde içeri doğru havasını alıyorum. Çünkü mayalı hamurları çok yoğurursanız tekrardan kabarması için bekletmeniz gerekiyor. Fakat bu şekilde içeriye doğru katlama yaptığınızda gayet iyi oluyor. Şöyle bayağı bir mayalanmış hamurumuz.
Güzel becermiş miyim Nermin?
Bir de böyle kalsın istedim deseni. Baksana ne kadar güzel.
Aa şey gibi değil mi?
Köy ekmeği gibi oldu.
Vallahi.
Şöyle. Bu küçük gelecek ama buna.
Ama yani.
Onda mı yapalım?
Evet onu da yapalım.
Büyük güre mi vereceğim?
Öbürünü Gül'e vereceğim. Hmm.
Buna taşabilir, pişmeyebilir.
Hakikaten mi?
Çok fazla gibi geldi gözüme ama.
Ama hiç söndürmeden ondan olabilir mi?
Yok, söndürmeyeceğiz ki.
Hayır şey için dedim.
Kabaracak.
Hı.
Bak. Emin misin bak?
Olacak olacak. Böyle Vakfı Kebir gibi olacak.
Tamam. Tamam inşallah. <laughs> Şimdi efendim buraya ne yapıyoruz? Suyumuzu alıyoruz. Pekmezi alıyoruz.
Bizimiz bir de unumuz.
Ve unumuzu alıyoruz. Şöyle. Çok güzel. Üzeri böyle çıtır çıtır kabuk bağlıyor pişerken. İçi de yumuşacık oluyor.
Al canım.
Köy ekmeği tadında. Efsane bir lezzet. Yine fırının ayarını açtığımızda zemine biraz su koyun bir kaseyle. Daha güzel pişecektir. Böyle bol bol gezdireceğim. Ekmek çünkü suyu ve buharlı ortamı sever. Şöyle güzelce gezdirelim. Ve mis gibi yumuşacık ekmek size masa kuruyoruz efendim. Arkada masamız hazır. Ama lezzetler daha yok ortada Serpil.
Geliyor geliyor şimdi. Gül de destekleyecek.
Şimdi hemen şıpşak yapacağız.
Evet.
Güzelce.
Seni şuraya kaydırıp ben bu arada alayım mı burayı canım?
Tamamdır.
Ha.
Şöyle koyalım.
Ha. Susamımız.
Susamı da serptik mi üzerine bolca. Şöyle ekmeğimiz hazır. Hem pekmezli hem susamlı.
Hı.
Çıtır çıtır bir hamur.
Bol bol. Ay ben bu bolayı
Güzelce yukarıya doğru kabaracak. Evet. Önceden ısıtmış olduğumuz 200
Bunu da kaldıralım.
alacağım, dur canım.
derecelik fırına vereceğiz ama ilk etapta şöyle söyleyeyim 170 ile
Ha öyle bırak, ben alacağım.
Çilekleri süslemede kullanacağız.
180 arası verirseniz sonra içini çeke çeke pişmeye başladığında ateşi bir tık arttıracağız.
Kremayı dondurucuya koyduk mu? O çok yayılmış ya.
O kadar. Verelim Serpil'cim.
Dur canım hemen geldim hemen.
Ben vereyim.
Ha tamam.
Şöyle. Evet. Kulağımın üstünde. Heh.
Hey maşallah.
Getir bakayım. Getir, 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 getir.
Fırıncı Nermin Gül.
Vallahi fırıncı olduk çıktık. Bak maşallah subhanallah.
Vallahi o nasıl bir ekmek oldu maşallah.
Maşallah maşallah. Dur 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 yanacağım.
Çok güzel olmuş. Buradan bunu ayırayım.
Sana bu kabı vereceğim Nermin sunum için.
Hangisini dur. Hı.
Sonra sen şimdi yayında kesersin masada.
Keserim tabii.
Biliyorum.
Heh.
Yandım.
Maşallah.
Al bunu aşkım.
Dur.
Evet efendim, misler gibi pekmezli bir ekmek yaptık. Şöyle altına bakalım. Of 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 of. Şöyle içe içe topladığımız için çok güzel pişmiş. Tamam. Hafif güzelce sıcağını çıkartmamız gerekiyor ki şimdi doğrarsak içi yapışıyor maalesef ve hamur oluyor. Ama şu an tablo gayet beni mutlu etti. Güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.